Sur'a üflenince Allah'ın diledikleri hariç göklerde ve yerde kim varsa hepsi düşüp ölür. Sonra sura ikinci defa üflenince hemen hepsi ayağa kalkıp baka kalırlar. ان يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتاتون افواجا وفتحت السماء فكانت ابوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا خش عن يخرجون من جراد منتشر مهطعين الداع يقول onlar kabirlerinden kalkıp Rablerine doğru koşup giderler. O zaman eyvah bize bizi kabirlerimizden kim diriltip kaldırdı İşte Rahman olan Allah'ın vaad ettiği budur. Demek peygamberler doğru söylemişlerler. O ancak korkunç bir gürültüdür. Arkasından onlar hemen toplanır huzurumuza getirilirler. یومئذ <laughs> يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا همسا onların kabirlerinden kalkacakları gün onlarla ilgili hiçbir şey Allah'a gizli kalmayacaktır. Bugün hükümranlık kimindir? Bir olan, her şeye egemen bulunan Allah'ındır. O gün herkese kazandığının karşılığı verilecektir. Çünkü o gün asla haksızlık yoktur. Onları yaklaşan kıyamet gününün tehlikesine karşı uyar. O gün Yürekler korkudan, adeta gırtlaklara dayanmış, onlar da yutkunup dururlar. Zalimler için ne candan bir dost, ne de sözü dinlenir bir şefaatçi vardır. <laughs> حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون İnsanların hesaba çekilecekleri zaman yaklaşmıştır. Oysa onlar yine de aldırmazlık içinde yüz çevirmektedirler. <Sessizlik> وَوَجَدُوا Siz o gün hesap için Allah'ın huzuruna çıkarılırsınız. Sizden hiçbir şey ona gizli kalmaz. Amel defteri sağ tarafından verilen. Gelin defterimi okuyun. Çünkü ben zaten hesabımla karşılaşacağımı biliyordum diyecektir. Artık o meyveleri sarkmış olan yüksek bir cennette hoşnut olacağı bir hayat içindedir. Cennettekilere geçmiş günlerde yaptıklarınızın mükafatı olarak yiyin, için, afiyet olsun denir. Amel defteri sol tarafından verilense keşke bana defterim hiç verilmeseydi. Hesabımın da ne olduğunu hiç bilmeseydim. Keşke ölüm her şeyin sonu olsaydı. Malım bana hiçbir yarar sağlamadı. Gücüm de benden yok olup gitti, diyecektir. Allah zebanilere şöyle der. Tutun, bağlayın onu. Sonra kendisini cehenneme atın. Sonra da boyu yetmiş aşın uzunluğundaki bir zincire vurup, oraya sokun. Çünkü o, yüce Allah'a inanmıyordu. Yoksulu doyurmaya da teşvik etmiyordu. Bu yüzden bugün onun burada candan bir dostu yoktur. Sadece günahkarların yiyeceği, kanlı irinden başka bir yemeği de yoktur. Herkesin yaptığı iyiliği ve yaptığı kötülüğü hazır bulacağı günde, kişi kötülükleriyle kendi arasında uzak bir mesafe bulunmasını isteyecektir. Allah sizi kendisinden sakındırır.

O kıyamet günü geldiğinde herkes kendini kurtarmaya çalışacaktır. Ve o gün herkese yapmış olduklarının karşılıkları hiçbir haksızlığa uğratılmaksızın tam olarak verilecektir. O gün Allah'tan korkanlar hariç dost olanlar birbirlerine düşmandırlar. Halkın hepsi Allah'ın huzuruna çıkarlar. Güçsüzler, büyüklük taslayanlara, şüphesiz ki biz size tabiydik. Şimdi Allah'ın azabından hiçbir şeyi bizden uzaklaştırabiliyor musunuz derler. Onlar da, eğer Allah bizi doğru yola iletmiş olsaydı, biz de sizi doğru yola götürürdük. Artık sızlansak da, sabretsek de birdir. Bizim için kaçıp sığınacak bir yer yoktur derler. İş bitirilince şeytan der ki, Allah size gerçeği söz vermişti. Ben de size söz verdim ama size verdiğim sözden caydım. Aslında benim sizi zorlayacak hiçbir gücüm yoktu. Ancak sizi isyana davet ettim. Siz de benim davetimi hemen kabul ettiniz. Öyleyse beni kınamayın. Kendinizi kınayın. Ne ben sizi kurtarabilirim ne de siz beni kurtarabilirsiniz. Zaten önceden beni Allah'a ortak koşmanızı da tanımamıştım. Ki, يَوْمَ تَكُونُ السَّمَاءُ كَالْمُهْلِ وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ وَلَا يَسْأَلُ حَمِيمٌ حَمِيمًا يُبَصَّرُونَهُمْ يَوَدُّ الْمُجْرِمُ لَوْ يَفْتَدِي مِنْ عَذَابِ يَوْمِئِذٍ وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه وما في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لضا نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى insanlar! Rabbinizden sakının ve babanın çocuğuna, çocuğun da babasına hiçbir yarar sağlamayacağı bir günden korkun. Hiç kuşkusuz Allah'ın verdiği söz gerçektir. Sakın sizi dünya hayatı aldatmasın ve şeytan sizi Allah'ın affına güvendirerek kandırmasın.